Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarışı yeni bölümüne hoş geldiniz. Abuzi ve ben Sincap Akit dostlar birlikte Tehlikeli Yarışı yeni bölümüne size eşlik edeceğiz. Bugünkü ilk yarışı Kamil Dayı. Yorumlara yazdığınız arabalar içinden arabasını seçmiş. Evet, Muhammed Teker abi bir sonraki yarışta herhangi bir Audi T T ile yarışsın, Konya'dan selamlar demiş. Selamlar Konya'ya. Evet, Audi T T ile yarışıyor Kamil Dayı. Puanlarını gösterelim Abuzi'ye. Geldi puanlar. Kamil Dayı'nın on üç puanı var arkadaşlar. dokuzuncu sırada A grubunda. A grubunun yeni lideri Venom yirmi puanı var. E, bugün kim yarışacak söyleyeyim size. Kuzen Joker, Deadpool, Joker. Kamil Dayı yarışıyor zaten. Ve bir de Örümcek Adam yarışacak arkadaşlar. altıncı sezonda on yedinci yarışlarını yapacaklar bu saydığım isimler.
La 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 güzelce düşsek bari la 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 la. Neyse idare eder bakalım. Burası çok tehlikeli la. Buraya giren ya patlatıyor arabasını ya yamulduyor. E ondan sonra gidemiyor tabii. Bak benimkine de bir şeyler oldu.
Hadi Kamil Dayı roketle diyecektim. Evet, roketledi zaten.
Güzelce uçabilirsem ama bu araba çok hızlı değilmiş. Bu yüzden yarısına bile gelemedim ha. Bir daha bastım bakalım. Gene yetişmeyecek. Bir daha basacağım. Eyvah fazla alçaldım la. La basam artık. Ha. Ha hadi la. Ha aha böyle la. La ne güzel girdim deme la. Hadi be. Güzel girdim ama güzel inemedim arkadaşlar.
Geçmiş olsun Kamil Dayı. Sıradaki yarışçı Joker arkadaşlar. Abuzi konuşsana, hiç konuşmuyorsun ama.
Ne konuşayım?
Eskiden ne konuşuyordun?
Oho! Eskiden neler konuşurdum neler.
Abuzi hastaydı arkadaşlar. Yani daha doğrusu birçoğumuz hastaydı da. E, Abuzi daha yeni yeni kendine geliyor. Hadi Abuzi, eski günlerine dön artık.
Tamam döndüm. Batuhan Toraman abi geçmiş olsun. Teşekkür ederim. Bir dahaki yarışta herhangi bir kişi herhangi bir Ferrari arabasıyla yarışsın. Evet, Joker yarışıyor. Ferrari sekiz yüz on iki G T C ile yarışıyor arkadaşlar. Ay yoruldum ben aman. Of, nefes nefese kaldım. Sincap sen devam et Sincap. Aman Allah'ım çok yoruldum.
Tamam tamam. Joker kaç puanı var? Kaçıncı sıradasın? Hemen söyle. Uğraştırma bizi.
Kardeşim benim e, on dört puanım var, altıncı sıradayım. E, ilk üçe girebilmem için bu yarıştan üç puan almam yeterli. Orta sıralardan ta üst sıralara tırmanacağım hemen. Evet, şurada bir kez daha turboya bastığımız zaman... Evet, işte bu. Aman.
Tankların üstüne bir konuş gerçekleştirdi Joker. Geçmiş olsun Joker.
Kardeşim bir metre daha ileri uçsaydım solucan deliğine girmiş olacaktım. Ne güzel devam ediyordum şimdi. Rokete erken mi bastım, ne yaptım anlamadım ya.
Şimdi Deadpool yarışıyor arkadaşlar. Hyundai N iki bin yirmi beş ile yarışıyor. Mehmet Feyzi Pro. Abi çok geçmiş olsun. Teşekkürler. Bir sonraki yarışta herhangi bir yarışçı <laughs>
Karıştı değil mi? Bazen öyle oluyor işte.
Evet. Herhangi bir yarışçı Hyundai N iki bin yirmi beş ile yarışsın demiş. Deadpool'un on beş puanı var, beşinci sırada. Bugün birinci olursa liderliği zorlar. Evet, N iki bin yirmi beş ile yarışıyor. E, Hyundai'nin konsept otomobili iki bin on yedide e, tasarlanmış ve e, Hyundai'nin ellinci yılına özel olarak tasarlanmış bir araç. Evet. Hidrojen yakıt hücresi kullanıyor bu araba bu arada.
Bu araba bu arada.
Evet, bu araba bu arada hidrojen yakıt hücresi kullanıyor.
İyi kullansın bakalım.
Araç içinden görüntü, evet, tek kişilik araba zaten rampadan uçuyor. Düzgün bir uçuş. Tek roketle oraya yetişebilir mi? Hayır, yetişemeyecek. Ve o yüzden de eh, çiftledi. Konsept otomobiller arkadaşlar, wow, alttan vurdu. Öyle e, seri üretim şeklinde üretilip de satılan arabalar değil. E, bir bakıma kendi teknolojisini göstermek için, e, kendi gücünü göstermek için yapılmış e, araç bunlar. Baksanıza ta iki bin on yedide tasarlanmış yani.
Geleceğe yatırım aslında.
Evet evet, hidrojen yakıt hücresi kullandığını söylemiştik değil mi? Evet, hibrit bir motor kullanıyor. Hidrojen yakıt hücresi. Geleceğe hazırlık aslında bu araçlar. Buraya inmeyi başardı Deadpool. Şu rampadan atlayınca orada takla atması gerekiyor. E, bu yarış parkurundaki rampalar biraz acayip yani ve o düz atlamak neredeyse imkansız gibi. Düz atlamayı başaran zaten e, direkt karşıya geçebiliyor.
Bak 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 şimdi şuradan. Bak yine düz atlayamadı.
Yine iyi sayılır yani, düze yakın atladı. E, tabii tek roket yetmiyor. Tekerden geçemeyecek. Bir daha roket. Vay be, nereden geçti?
Huhuy! Güzel denk geldi ama. Tehlikesiz bir yerden geçti.
Evet. E, aslında parkurdaki birçok tehlikeli yeri e, geçmeyi başardı Deadpool. E, bundan sonra pek bir şey kalmadı.
Deadpool yarışı bitirir. Bitirir. Buralarda roketleyip de daha hızlı bitirebilir. Ama roketlemeyi tercih eder mi? Etmeyecek galiba.
Oha, etti işte.
iki dakika yirmi üç saniyede tamamladı Deadpool.
Bu yarış parkuru için hiç fena sayılmaz. Tebrikler Deadpool.
Kuzen Joker Ford G T ile yarışıyor arkadaşlar. Ali Ateş abi çok geçmiş olsun hepinize. Teşekkür ederim kardeşim. Ford G T ile dur lütfen Ford G T kırk ile yarışsın. Sizi çok seviyorum. Kim yarışsın? Yazmamış neyse. Evet Kuzen Joker Ford G T ile yarışıyor. Puanına bakın hele kuzenin. on yedi puanı var dördüncü sırada. Bugün birincilik alırsa yirmi puanla Venom'la birlikte lider olur arkadaşlar.
O tekerden güzelce geçebilecek mi? İçine girmeyi başardı. Arabanın önü biraz dağıldı. Ama idare eder. Güzel.
Ford G T ile alakalı size ilginç bir bilgi vereyim arkadaşlar. Limon, ya, limon diyecektim ya. Le Mans yarışları için üretilmiş e, Ford G T ilk olarak, olarak ta çok eskiden, ta kırklı yıllarda falan. Ondan sonra e, çok büyük başarılar elde etmiş Le Mans yarışlarında. Ondan sonracığıma da e, ilerleyen yıllarda e, mesela iki bin on yedide falan, o nerede durdu? E, o günlerin hatırına tekrar üretilmiş arkadaşlar Ford G T ama e, bu haliyle yani. E, eskiden daha böyle antika gibiymiş. <laughs> Şimdi daha güzel değil mi? E, ondan sonracıma iki bin on yedide üretilmiş. E, daha doğrusu iki bin dörtlü, iki bin beşli yıllarda üretilmiş. Sonra iki bin on yedide e, son kez üretilmiş. E, öyle işte. Artık üretilmiyor yani. E, dünyada da dört bin kadar var Ford G T. Bu yeni versiyonu yani dört bin kadar.
Güzelmiş ama.
Evet, güzel, güzel araba. Kuzen biraz fazla uçtu. Mecburen geri gidecek o rampadan atlayabilmek için. Kuzen bu yarışta birinci olursan evet lider olma şansın var.
Evet biliyorum. O yüzden de dikkatli yarışmaya çalışıyorum. Şu rampadan işte güzel atladım. Şöyle üsttekinden geç. Ah, hadi be. Bu arada kalacağım bilseydim bir kere daha roketlerdim. Ah be. Şimdi bir roketlesek. Yok. Olmadı.
Kuzen Joker döne döne denizin dibini boylayacak. Roket sayesinde bayağı hızlı denize daldı. Kuzen bu yarıştan puan alamıyor. Lider olma şansını kaçırdı. Geçmiş olsun Kuzen Joker.
Geldik bugünkü son yarışıya. Örümcek Adam yarışacak. Adem abi lütfen bir sonraki yarışta herhangi biri bir yarışmacı Mercedes modeliyle yarışsın demiş. Mercedes S L S A M G ile yarışıyor örümcek adam. Puanına da bakalım. sekizinci sırada on dört puanı var. E, Joker ve Wolverine'in de on dört puanı var arkadaşlar. Evet. E, A grubunda son sırada Karınca Adam var. Hemen üstünde Keltoş'un Öptüm'ün Kekelek dayısı var. İşte onun üstünde de Örümcek Adam, Wolverine ve Joker var.
sekizinci sırada ama on dört puanı var. Yani bu da demek oluyor ki bugün bir birinci olsa puanı on yedi olur. Zaten üçüncünün on sekiz puanı var. Yani üçüncünün altına hemen yerleşebilir yani. Puanlar yakın çünkü.
Güzel indi oradan. Çok güzel sayılmaz ama sonuçta arabayı patlatmadı. O tekerin içinden düşüp de patlatan da var sonuçta.
Evet, tehlikeli bir yer orası. Bu yarış parkuru e, çok zor diyebiliriz aslında. Geçenki yarışta da bir kişi bitirmişti sadece. E, ondan önceki yarışta da iki kişi mi bitirmişti?
Ha, ben hatırlamıyorum.
Evet, zor bir yarış parkuru diyebiliriz arkadaşlar. E, ve bugün de bu yarış parkurundaki son yarış. Aslında yeni bir yarış parkuruna geçeceğiz. Örümcek Adam burada takıldı kaldı pervaneye. Araba hurdaya dönmek üzere biraz daha böyle devam ederse. Kurtulabilecek mi?
Evet, kurtuluyor. E, işte kurtuldu. Ama daha henüz tehlike geçmedi arkadaşlar. Araba son derece sağlam. Hala hızlı bir şekilde yoluna devam edebiliyor. Rampadan atladı. E, burayı atlamak zor olmasa gerek. İşte tekrar roketleyerek atladı. Aynı hızda bu rampadan da atlıyor örümcek adam. Takla atmak zorunda şimdi. Taklasını da attı. Güzelce iner mi? Aa, patladı. Biraz aceleye geldi galiba. E, o rampadan güzel atlayamadı.
Evet. O hızla atlayayım dedi ama olmadı. Geçmiş olsun örümcek adam.
Teşekkür ederim dostum. O rampadan daha dikkatli atlamalıydım. Biraz acele ettim. Tehlikeli yarışta bugün yarışı kazanan Deadpool oluyor arkadaşlar. Hyundai N iki bin yirmi beş ile yarıştı ve bu zorlu yarış parkurunu sadece o tamamlayabildi. Puanını on sekize çıkardı Deadpool. Bla Bla ile birlikte üçüncülüğü paylaşıyor A grubunda. Bakalım bundan sonraki yarışlarda neler olacak. Evet, yorum ve like'larınızı bekliyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar.